Hazır pandispanyadan en kolayından yaş pasta yapacağım. Böyle bir paket hazır pandispanya aldım. Bir pakette böyle pasta kreması vardı. Onu çırptım, hazırladım. Bir poşet krem şanti, onu da çırptım, hazırladım. Şimdi krem şanti ile pasta kremasını karıştıracağım ikisini birlikte. Harmanladım, iyice karıştırdım. Şimdi pandispanyayı ıslatıp hazırlayana kadar kremayı buzdolabına kaldırıyorum. Bugün pasta yapmaya ani karar verdiğim için her şeyi hazır paket kullandım. Hazır paket çikolata sostan üzerindeki tarife göre yarısını yine çikolata sos hazırladım. Kıvam aldıktan sonra, kaynadıktan sonra içerisine çikolata kattım 50 gram kadar. Şimdi de soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra pastama yapacağım. Pasta kremamı önce sütle her yerine gelecek şekilde ıslatıyorum. Islattığım kekin üzerine kremayı sıkıyorum. Kremayı düzleştirip sonra da üzerine muzları dizeceğim. Muzları da bu şekilde yerleştiriyorum. Bütün malzemeyi hazır paket kullandım ama malzemeden de çalmayalım ki lezzeti yerinde olsun. Biraz damla çikolata serpiştiriyorum. İrice elimle kırdığım cevizlerden de biraz serpiştiriyorum. Tekrar üzerine birazcık daha krema. Biraz da çikolata sos yapmak istedim içine. Böyle bir buzdolabı poşetini içine doldurdum. Ucunu da birazcık kesiyorum şu şekilde. Birazcık gezdireceğim. Pandispanyanın diğer tarafını da şöyle birazcık bir ıslatayım. Ve ters çevirip üzerini kapatıyorum. Şimdi bu taraftan da birazcık ıslatacağım. Pastanın her tarafını kalan kremayla sıvayacağım. Tabii yanlarında. Pastamı iyice sıvadım. Şimdi de geldi süsleme zamanı.
Bu da pastanın son dokunuşları. Pastam bitti. Çok da güzel bir pasta oldu. Her şey hazır malzeme. Yapıp da deneyenlere afiyet olsun.